Erkekler kızlar yanlarında olmayınca ne konuşuyorlardır?
Selamın aleyküm.
Bence de.
Aleykümselam Buram de.
Kızları konuşuyorlardır.
Eyvallah.
Selam.
Ataşehir civarı ses mühendisi pasif var mı bro?
Aga be.
Ulan küçükken şu arabadan çok istemiştim ya. Ama bunun pedallısından, akülüsünden.
Kardeşim! Bana sevdiğimi getirebilir misin?
Ben getirmeyeyim amına koyduklarım.
Ne dedi?
Ben getirmeyeyim amına koduklarım.
Ne dedi?
Ben getirmeyeyim.
Aynı anda konuşuyor.
Getir firması var ya.
He.
Kerime, Atatürk'e, vatanıma, milletime canım feda.
Ben getirmeyeyim.
Aa, vur! Götüme vur! Götüme vur! Götüme vur! Götüme vur!
Why is Pizza Hut FaceTiming you? I ordered a pizza, Maria. And they FaceTime you?
It's a business call. Me.
Alright, so then you wouldn't mind if I answer.
Bizzat diye kaydetmiş ananı sikeyim. Bizzat görüntülü arıyor. <laughs> Ne yapıyor ya?
<laughs> El hareketi yapıyor, görmedin mi? Aa kavun.
Hey!
Lan! O ne oğlum?
Ecco qua ragazzi, siamo arrivati. Vita che guida. No!
Yani yenge böyle vursa kapıyı ne yapardın?
Nasıl yani kapıyı vursa?
O yenge mesela geldi diyelim şimdi yengem varsa.
Aynı tribi söyleyeyim mi bak ne yapacağım?
yani. He. Ne yapardın?
Öyle bir şey olsa <clears throat> diyorsun değil mi?
Aynen.
Ben ne yaparım? Kızım ya arabanın taksidi bitmedi. Amını siktin arabanın ya. Ya bırak oradan inme ya. Oradan niye iniyorsun? Ben açayım kapını ya.
Lan olursa illaki olacak ya ileride, ondan bahsediyorum. Yengeye soru işareti yaz ya. Elbet bir gün olursa.
Niye hayırdır Mete, olursa olmazsa hayır. Sen bizi ne zannettin? Niye olmasın amına koyayım yani? Öyle bir konuşuyorsun ki. Ha niye yani? Olur amına koyayım, ne ki?
Kanka şaka yapacaktım da benim yaşımda aynı olduğunu anladım.
Neden olmasın?
Şu an yapamıyorum yani.
Sen hanımcım olursun. Lan manyak, ben alfayım amına koyayım ya öyle bir durumda. Ne kahvesi? Hayatım bu saatte kahve mi içilir? Sana dokunur şimdi o kahve. Peki alayım geleyim o zaman.
Anime kızları gerçek değil.
Harbiden var ya dünyanın en gergin durumu amına koyayım. Arkadaşına gitmişsindir, aile probleminin tam ortasına düşmüşsündür, yemek yersin. Ne güzel iştahlı yemişim ha.
Merhaba. Çok tatlısınız. Gerçek kaskın içinden nasıl gördün ama?
<laughs>
Evet kanka. Bir tane evin dibindeyim kanka. Sence neredeyim kanka?
Şu çocuğa partnerliği verin lütfen artık, Twitch'e ben sesleniyorum. Vallahi kafayı yedi kanka bu. Bu adamın partnerliği geri gelsin. Artık buradan zor toparlarız. Toparlanmaz değil, yine toparlanır. Ama harbiden benim bak manyak etmiş kendisini. <laughs> Delirdi.
Neredesin kanka? Bodrum'dayım kanka. Kanka.
Ne oluyor lan?
Nice bro, nice.
Söktüm dünyanın namert yüzüne.
Hava bulanık olunca yağmur yağacak demişler. Dua yaptık, yağmur yağdı ya. Her şey duayla ya.
Duadan sonra mı yağmur yağdı?
Duadan sonra yağdı tabi. İnancı olana.
Meteoroloji açıklamıştı zaten.
Ya meteoroloji ya hemşerim sen de mi FETÖ'cüsün yoksa?
Yukarıdan bir ses yükseldi.
Şago, Şago,
Pablo.
Ne yapayım lan yarak, oradan dumanın içinden duvara ördüklerini görmedim ki ben duvara.
Sen hiç orada duvarın üstünde ondan mı görmüyorsun?
Oğlum ben zıpladım ya, duvarın üstüne bombeli atıyordum.
Dur çekeyim. Ana zengin biri, durun çekelim.
<laughs>
O Rus kızla neden öpüştün diyorum. Dil dile değmeden dil öğrenilmez diyorsun. Ya bir siktir git ya.
Ah ellerim kırılaydı, o numarayı ben unut.
Güllü. Efendim ne yapıyorsun?
Bu çocuğu açığa almışlar.
Duydum ya. Gördüm ya, Twitter'dan gördüm. Doğru, ne kadar doğru bilmiyorum da. Üzüldüm yani.
Diyeceksin ki Allah bakacak sana. Ne yaptın kardeşim? Bunu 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 günahım var. Neyse günahlarını affettim. Vücuduna bakayım kardeşim. Şişmansın. Siktir git cehenneme diyeceksin.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
İptal etmişler ha, öyle mi? Okey.
Aa!
Bir.
Gel gel. Sen arıyorsun sabahtan.
<laughs> Bak
Samet. <laughs> Samet.
Yani hepinizi çok seviyorum.
Mr.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Konuşacak biri var mı? Yok. Hepinizden nefret ediyorum, tamam mı? Hoşçakalın. Bay bay.
Hayat tarafından yerde tekmelenmiş bir insanım ve hayatı şikayet ediyorum.
You said forever, now I drive alone past your street.
Spoiler yedin ha daha demin.
Yeni gelenlere çok teşekkür ederim yeni abonelikler için. Sağ olun. Tamam, kimse olmasın abone. Tamam. Bu YouTube'da paralı olsun. Ondan sonra da görelim bakalım nasıl abone olacaklar bakalım hadi. Olmayın olmayın canım, bu Enes olsun ya. Enes'i 20 milyon 30 milyon falan yapın ha Enes Batur'u.
Canım da bir tık çekmedi değil ha Valo.
Harbi mi?
Senin.
Yeni skinler lan bir de.
Oy. Oy.
Ama troll yapasım var ya. Birilerini sinirlendirmek istiyorum ya.
Valo da troll.
Selamun aleyküm.
Aa, Allah'ım teşekkür ederim.
Aleykümselam.
<laughs> Allah'ım çok teşekkür ederim.
Aleykümselam.
Ne oldu lan?
Aleykümselam Batuhan. Geceme ışık gibi doğdun ya. Ne yapıyorsun lan yar beline beline sarı bana.
Ya ne diyorsun oğlum? Allah'ımın delisi, ne yapıyorsun lan?
Neredesin lan sen it köpek?
Geldim lan buraya piçke. Ne yapıyorsunuz?
İyi piçke.
<laughs> Nasıl gidiyor yayın işleri?
Seni nasıl sinirlendirebilirim bu gece? Beni yorma ya. Bana direkt açıklarını söyle, ben oralara oynayayım bu gece amına koyayım ya.
<laughs>
Harbi söylüyorum piçke.
Ya kanka Allah aşkına ben ne yapayım?
Allah aşkına ya. Bir kere de amına koyayım beni yorma ya. Bu yayında kardeşim de ki ben bunlara bu yayın sinirlenebilirim de.
Yorma lan.
Ben oraları zorlayayım amına koyayım ya.
Emek ver azıcık piç kurusu madem böyle bir şey yapacağım.
Ama her yayın ben senin açıklarını ben bulmak zorunda mıyım ya?
Oğlum. Gerçi sen de yaşlandın, doğru diyorsun. Dur bakalım ne düşünsek acaba şimdi kıl var kanka.
Allah Allah. Ya kılı geç kanka artık.
<laughs> Niye?
Ha, tamam bu çocuk senin yüzünden gene TikToker'larla uğraştı.
He. Niye?
Lan yarak kafası.
O ne biçim konuşuyorsun ya?
Pardon, özür dilerim.
Evet. Efendim?
Semira Mintar'ın videosunu izlerken sen arkadan bu güpegündüz kurgu demişsin. Kız bugün bana geldi.
<laughs> Öyle mi demişim? Demişimdir kanka, özür dilerim.
Kim bu dalayarak diyor arkada konuşan dalayarak kim dedi?
Yandaş yandaş.
Tanımıyorum deseydin. Zaten yolda görsen tanımazsın da.
Batuhan sana bir şey söyleyeyim mi? Kız beni tanımadı.
Efendim.
Batuhan beni de niye benim hakkımda öyle konuştu dedi. Sen kimsin?
Ya yalanını sikeyim seni ya.
Ana, paralel evrende ama bunlar böyle yaşanıyor. Burada böyle değil.
<laughs> Paralel evrende belki karımsın kardeşim, ne bileceksin?
Paralel evrende ben diyorum. Bu güpegündüz kurgu diyorum.
Oo. Belki ben hamsiyim paralel evrende, bilemezsin şimdi kanka.
<laughs> Aynen kanka. Yukarıda Allah var kanka.
Paralel evren kaldıysak yani. Aynen kanka.